She's so short.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
<laughs> Zara. Günaydın arkadaşlar. Biz kalktık, size odamızın balkonundan sesleniyoruz. Şöyle bir manzaramız var. Bu taraf otelin biraz daha sakin tarafı. O yüzden gerçekten çok güzel uyuyoruz. Hiçbir ses, hiçbir gürültü yok. Hani geceleri de ben bazen çocuklar uyuduktan sonra dışarıda oturuyorum. Ve gerçekten sakin, sessiz. Hani böyle etrafta şey falan, bazı otellere gittiğiniz zaman bizim odamız öyle. Yani size gelirseniz de denk gelirse bilemem ama barın falan yanında değiliz. Öbür taraftayız. Biraz daha sakin taraftayız. O yüzden bizim için çok iyi oldu. Sessiz, sakin böyle bir bahçemiz var. Balkonumuz var. Şöyle bir balkonumuz var, gösterelim. Şöyle. Biz hazırlandık. Kahvaltıya gideceğiz. Heyecanlı mıyız Karan kahvaltı için? Karan, senin saçların ne kadar güzel olmuş ya. Bir göster hele saçın kesimini. Tam böyle istediğin gibi de 90'lar çocuğu tam. Zara'nın da saçları çok güzel. Bunları böyle kestik. Ay. Yüzünü yıkamamışsın kız sen. Kız sen yüzünü yıkamadan vlog mu açtın? <laughs> Hadi git yüzünü yıka. Biz kahvaltıya gideceğiz. Hazırlandık. Şimdi tam çıkıyorduk dedim. Çocuklar vlogu açmamız lazım. Ondan sonra vlogu açarken Zara yüzünü yıkamamış. Böyle bir kız. Böyle bir pis kız o. Pis kız. Hiç de değil. Kızım hiç de değil ama görmemiş herhalde, yıkamamış yüzünü. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Kızlar ben kıpkırmızı oldum. Ben güneşleniyordum. Çocuklar da direkt Aqua Park'a gittiler. Havuzda hemen yemek kahvaltıdan sonra direkt Aqua Park'a gittiler. Aqua Park nasıldı Zara? Çok güzel değil mi? Çok beğendiler Aqua Park'ı.
Ben fişine.
Zara pişi yiyor. Sabah kahvaltıdan almıştı.
Hello.
Aqua Park nasıldı?
İyiydi. Bir tane slide izin vermedi.
Ha, Zara'ya izin vermemiş bir tanesini.
Evet.
Zara'nın kilosu az diye havaya uçar diye, üstü açık çünkü. <laughs> Zara havaya uçar diye. O yüzden şey yapmışlar, demiş ki Zara'nın şeyi kilo olarak çok hafif. O yüzden Zara'ya izin vermemişler. Karan da tek başına binmek istemiyor. Şu an böyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Karan bütün ride'lara binmek istiyor. Bütün Aquapark'taki kaydıraklara binmek istiyor. Ama Zara hepsine binmek istemiyor ve binemiyor da. Çünkü boyu kısa ve kilosu da az. Hepsine binemiyor. Ama Karan da hepsini yapmak istiyor. O yüzden biraz Zara'ya şey yapıyor. Aa Zara hadi lütfen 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 falan yapıyor. Ama bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz. Zor. Her şey bir savaş gibi böyle oluyor. Zara, bakayım sana. Zara kapkara bir kız olduk arkadaşlar.
Do you want this one?
Make sure to count your card.
Ben güneşten saklanmaya çalışıyorum. Çünkü güneş direkt yüzüme vurmasını istemiyorum. O yüzden saklanıyorum. Zara ile Karan burada havuz başındayız. Şöyle bir göstereyim Karan'a. Karan'ın keyfine keyif diyecek yok. Şöyle havuzun içinde, barın başında. Diyorum ya bu çocuk keyifçi diye. Tam bir keyifçi.
Did you bring your headphones out?
Zara neredesin?
Excuse me, I don't know if you're calling me please.
Burada.
Ha?
Bak ne içecek aldı.
Bak abisi içecek almış Zara'nın.
I they put no ice again.
Şimdi oyun oynayacağız. You want some ice?
Yes.
Tamam, but is that the way you talk?
I'm just saying.
Tamam.
Sorry, man.
Thank you.
Biz Anne, niye o yaptın?
Let's get the cards started.
Buyurun beyefendi.
Why are you doing the cards again, Zara?
Because Mum put them all back in the pile. Mum, that's the starting card.
Oh my <laughs> god.
Tamam, kime dağıtıyorsun bunları?
I'm giving them to you. Wait, how much do you have right now?
Tamam, why, niye spread out yapmıyorsun hepsini çıkartıp?
Mum, that's not how you play the game.
How do you play?
Oh my god. So,
Ha, bir tane koydun oraya.
yeah, so we have that, and it doesn't go in turns.
Ha.
So basically, if I say,
So look, you just have to find something that matches. So this and this matches. You gotta say the name.
Tamam.
So look, lighthouse, match.
Tamam.
Then you just carry on.
Tamam ama bunu sana vermem gerekmiyor mu? Bunları hepimize dağıtmamız gerekmiyor mu?
no, Mum, I'm doing them.
Ha tamam, al, ne yapıyorsan yap ya.
There's no turns, you just do it as fast as possible.
Yeter ya. Bıktık ya. Go on then.
I was probably went underwater with his cards. Oh, did you go underwater with the cards?
Bunlar double oyununun, şunu göstereyim.
Underwater.
Underwater olanları, yani suyun içinde oynayabiliyorsun çünkü plastik olanları. En sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi bu, ailecek oynayabileceğiniz oyunlarda. Size anlatayım mı ben nasıl oynanıyor? Okay. Şimdi bir tanesi yere koyuyoruz. Ondan sonra sıradaki kişi veya kimin sırayla gitmiyor. Görürsen diyeceksin ki işte bunun hangisi matching? Ha, sail. Bu yerde ya şimdi şu. Bunu gördüğün zaman diyeceksin aa, sail match yapıyor. Her kart birbirine match yapıyor. Birbirine eşit match. Türkçe'de ne?
I don't know.
Yine Türkçe gitti. Eşleniyor. Heh. Her kart birbirine eşleniyor. Yani bu karttaki bir şey kesinlikle bu kartta oluyor. Ona göre şimdi biraz koyduk ya. Şimdi Zara bir şey görünce ismini söyleyerekten kartını koyacak. Ondan sonra Karan koyacak ismini söyleyerekten. Oynayınca görürsünüz. Anlatıyorum ama tamam. Hadi başlayalım.
Mom,
Mom, it's not turns, you do it as fast as possible.
wait, count how many cards you all have.
Okay, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Yeah.
Get one back. How many cards do you have, Abi?
I
This is your card.
Zara sen gelmiyorsun ama.
No, Abi.
Heh.
Abi, this is your card.
have 7.
Oh, that was supposed to be your card.
Ha, tamam bir şey değil kızım onu.
Okay, wait, Zara. Okay, wait, switch. Okay, get this one. And this is a starting card.
Okay.
Okay.
Oh, no. No, this is just like a bar.
Tamam.
Okay, if we put it.
Sende kaç tane var kızım? 2, 4, 6, 7. Tamam. Okay, başlıyor muyuz?
Wait, Mum, tell them you can do any amount of cards, it doesn't matter.
Tamam, istediğin kadar kart dağıtabiliyormuşsun. Biz 7 ile başlıyoruz. Niye 7 ile başlıyoruz?
Okay.
Tamam, hadi bakayım.
It's just that. Okay.
Hadi bak.
Okay.
Başlıyoruz.
3, 2, 1.
2, 1, go.
Wait!
Bubbles.
I don't have all my cards ready.
Oh, Alola.
Lola.
Alola!
Oh no, I missed it.
Lighthouse. Lighthouse.
Ya bekleyin beni.
Doesn't matter. Oh.
Ha, fish, fish, rod, rod, rod.
Fishboard. Fishboard.
The red thingy, seaweed.
I see. Dress.
Castle.
That's not a dress, that's a swimsuit, Abi.
Same thing.
Zara sen de başlayacaksın. <laughs>
Squid.
Oh no, I just saw one.
Just kite.
I've got a kite.
And another kite. I win. Yay!
Kite.
Okay, Mum, it's us. Oh my gosh.
<laughs> Zara sen daha başlamadın.
Yeah, but I didn't do that.
Max, you want to go?
Sun, sun, sun.
Sun. Sun.
Beach pool. So there's another beach pool there.
Beach ball.
<laughs>
Is this like a game of sort of follow on?
Jeez.
Yes, so it's basically got each card has one that's definitely matching the other.
Yeah.
So whatever you see, you just put it down.
Yeah.
But when you're saying it, yeah.
Right.
It's actually a normal version. It's like normal cards, but this is the waterproof one. And then you can play in the pool, yeah.
Yeah, that's good. Yeah.
Zara, hurry up, you're gonna lose.
Oh, that thing.
Oh, okay. Okay, what have I got? What have I got?
Mama splash!
Oh, splash, splash.
Yeah! Unlucky Zara. Mom gave you a chance.
Wait, what did I have?
Mom gave you a chance and you still lost.
<laughs>
What did I have?
Why don't we just give out all the cards and then it goes on forever?
Okay.
Oh, I have that.
Yeah.
Okay, I'm gonna go round there now.
Biz oynamaya devam edelim, sonra tekrardan görüşürüz. Hadi bye. Kapat.
Bye.
Kızlar bugün rahat takılıyorum böyle. Bir pantolon giydim. Üstüne crop top giydim. Çünkü eczaneye gitmek istiyorum. Bugün o yüzden böyle rahat giyindim. Çocuklar yemeğe indiler zaten. Onlar şu an yemekteler. Hatta biz birlikte indik. Ben telefonumu yukarıda unutmuşum. O yüzden yukarı çıktım. Hemen geri aşağı indim. Şimdi yemeğe gideceğiz. Bugün hiç uğraşmadım var ya. Böyle direkt bıraktım saçımı, her şeyimi. Yoruldum bugün. Aqua Park'ta gerçekten. Çocuklar kendileri şey yapıyorlar. Ben bilmiyorum hiçbir şey ama onlarla birlikte zor oluyor. Yani tek başına olunca zor oluyor. Kızlar bugün yemekler harika. Ben kendime içli köfte aldım. Ciğer, Arnavut ciğeri aldım. Zara da mantı aldı kendine. Ve çiğ köfte. Karen sen ne aldın?
Chicken shish.
Chicken şiş ve patates kızartması. O zaten yemiş bile.
Mom, I was going to get sarma or çiğ köfte, but I forgot about the sarma, and the çiğ köfte didn't look nice to me.
Hı? Hı hı. Çiğ köfte bir dene oğlum. Çok güzel bence. Denemek ister misin? Ya da ilk önce ben mi deneyeyim?
Yes.
İlk önce ben deneyeyim. Tamam, okey. Kızlar ben bugün AVM'ye gitmeyi düşünüyordum. Birkaç alacağım şeyler vardı. Şampuan falan almak istiyordum. Yani ben getirmedim. O yüzden dedim bu taraftan alırım. Ama otel AVM'ye çok yakın değil. Bir yarım saat gösteriyor. Taksi 25 euro diyor buradan oraya. Bir taksi aplikasyonundan baktım. O da bir türlü taksi gelmedi. O yüzden bilemedim ne yapacağımı. Galiba yarın gideceğim. Yarın sabah gitmeyi deneyeceğim. Çünkü şampuana ihtiyacım var ve bir şey daha almak istiyorum telefonuma. Aslında kılıf vardı. Su altı kılıfı Aquapark'ta kullanmak için. Ama çocuklar getirmemişler. O yüzden onu almak istiyordum bir tane daha. Ama taksi dur. Dur dur çocuklar gelin gelin çabuk çabuk çabuk. Ama başkaları için mi geldi o taksiler? Zannedersem başkaları için geldi. 25 euro nedir ya? Yani şuradan şuraya. Gerçi yarım saatlik yol yani İngiltere'de de o kadar.
Two taxis arrived.
But I think they're here for people. They don't just come randomly. Tamam. Kızlar belki yani şimdi gitmeyeceğiz herhalde. Bugün sahilde gösteri varmış, onu izleyeceğiz. Biraz barda takılacağız. Ondan sonra da sahile şeye ineriz, gösteriye. Çocuklar nereye?
Kendi kendilerine gittiler. Bye. Hadi görüşürüz. Hiç dinlemiyorlar var ya hiç. Ne yapalım, saat daha erken. Çocuklar, aşağı oyun yerine mi inelim?
I want to go for a taxi.
No. Dinlemiyorsunuz ki beni.
I need to get things clear. Chemist and shopping mall tomorrow.
Tomorrow.
And we're going with you.
Yes.
Is it going to be straight in the morning or a bit after?
Sabah erkenden.
Okay.
Tamam.
I want to chill at the bar. It makes me feel older.
<laughs> Hadi o zaman. Or do you want to go to the Irish bar downstairs?
We're not Irish.
<laughs> It doesn't matter. You don't have to be Irish. İrlanda barı varmış aşağıda da. Dedim oraya gidelim. Yok diyor, ben diyor İrlandalı değilim.
Should we go? What's the difference?
Up to you. Dışarıda da oturabiliriz. Bak burada dışarıda da yerler var.
What's the difference? Also, I want to sit inside.
Bilmiyorum.
Okay, let's go Irish bar.
Bir bakalım, buraya gel. Hava nasıl? Güzel, sıcak. Şöyle bir terasımız var. Şöyle. Burada oturalım mı? Burada oturalım mı?
Sure.
Cheers to us.
Oh. Here.
Çocuklara mocktail aldım, alkolsüz. Kendime de bir tane kokteyl aldım. Şöyle bir de Türk kahvemi de aldım. İlk önce dedim bir Türk kahvemi içerim. Çok güzel oluyor Türk kahveleri. Gerçekten efsane yapıyorlar. Bir de şöyle bir çerez aldım kendime. Kokteylim de soğusun, hazır olsun. Onu da birazdan içeceğim. Şu manzaramız da çok güzel böyle. Benim manzaram daha güzel. Bakın benim manzarama, bakın benim manzarama.
Are we?
Ay ne kadar yakışıklı bu çocuk ya. Sapsarı bir çocuk oldu bu ya. Karan, saçların çok sarı oldu. Zara, senin saçını açalım böyle papatya suyuyla açıyorlar saçın rengini. Ha, blonde. Should I do two streaks of blonde for you? No? <laughs>
Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Bravo. Okay, let's continue. DJ. DJ.
Biraz takıldıktan sonra biz gösteri alanına gittik ve muhteşem bir ateş şovu izledik. Gerçekten çok iyiydi. Performans, yani o hem kendi dışarısı sıcak hem de bu ateşlerle yaptıkları gösteri muhteşemdi. Gerçekten her birini tebrik ediyorum. Çok farklı farklı gösteriler yaptılar. Onu biraz izleyelim ama ben onu izlerken size voice over yapıyorum. Çünkü müzik telif yiyeceğim için o yüzden voice over yapıyorum. Otelden biraz bahsetmek istiyorum. Otel gerçekten çok güzel. Biz çok beğendik. Çocuklar aşırı beğendi. Aqua Park'ın büyük olması, yani tam bir Aqua Park otelin yanında, tabii ki otelin içinden geçiyorsunuz bir Aqua Park'a gitmek için ama yanında da havuzlar falan var. Aqua Park'ın her yerinde havuzlar var. Çok iyi. O yüzden çocuklar çok memnun. Yemeklerden çok memnunlar. Bütün servis çok güzel. Yani hepsi genç zaten servis elemanları. Hepsi gençler, güler yüzlüler. Gerçekten hani çok memnun kaldık biz her şeyden. Onu söylemek istiyorum. Gösteriler de çok iyi oluyor. Birkaç gösteri izledik. Bir gün önce şey vardı, Beyoncé tribute vardı. Beyoncé'ye benzeyen bir kadın. İşte Beyoncé parçalarını söyledi falan. O çok iyiydi, o çok iyi bir gösteriydi. Ondan ayrıyeten başka bir gösteri daha izledik. Ha, şeyde beach'te parti vardı, beach partisi, ona da gittik. Ya, çocuklar biraz gidiyorlar, ondan sonra odaya çekilmek istiyorlar. Çünkü gün içinde çok yorgun oluyorlar. Ben de çocuklar ne isterse onu yapıyorum açıkçası. Biraz işte yemek yedikten sonra aşağıda gösteriyi falan izliyoruz. Ondan sonra da odamıza çıkıyoruz. Biz bugün bu gösteriden sonra odamıza çıkınca şey izledik. Şey izledik diyorum. Çocuklara masaj yaptım. Çocukları yatağın üstüne bir yatırdım böyle. Ondan sonra böyle bir yağladım, yağ sürdüm, bir masaj yaptım. Karan bayıldı. Yani gitti bak Karan. Zara zaten masaj yapıyorum. Zara'nın kemikleri elime batıyor. Çünkü o kadar zayıf. Ama ona da böyle masaj yaptım. Ondan sonra da film izlediler ve yattık. Sizi biraz şu ateş gösterisiyle bırakayım. Biraz onu izleyin. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz.
Vlogu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için, bizim için bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmanız, beğenmeniz ve abone olmanız gerçekten çok önemli. Bunları bizim için yaparsanız çok seviniriz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Muah! Görüşürüz.